Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. <clears throat> Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizleri yeni bir güne ve yeni bir öğle namazına buluşturdu elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Hayattayız, ayaktayız, toprağın üstündeyiz. Rabbimiz bu günleri bizlere lütfetti ki yeni yeni fırsatları bizlere lütfedecek ve bu fırsatları değerlendirmemizi isteyecek ki biz de bu fırsatları bilir isek, bu fırsatları değerlendirir isek Allah'ın izniyle Rabbimizin razı olduğu işler yapmış oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her bir yeni günümüzde, her bir yeni haftamızda, her bir yeni ayımızda, her bir yeni yılımızda Rabbimiz hayırlı, bereketli, güzel işler yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Zaman önemli. Zaman çok kıymetli. Zaman dünyanın en kıymetli hazinelerinden bile kıymetli. Yani şu anda sohbete başlarken Zaman geçti gitti değil mi? Bir dakika, iki dakika gelip geçti. Şimdi bu zamanı geriye alabilmek için dünyanın bütün hazinelerini versek alabilir miyiz? Alamayız. Dolayısıyla zaman hepimize lütfedilmiş, Rabbimiz tarafından verilmiş muhteşem bir hazinedir. Bu hazineyi zayi etmemek lazım. Bu hazineyi cennetin böyle bir fırsatı olarak değerlendirip zamanı salih amellerle, sevaplı işlerle, ibadetlerle, günahlardan kaçınmayla, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle, Rabbimizin emirleriyle bu zamanı değerlendirmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi zaman hazinemizin, ömür hazinemizin kıymetini bilen ve onu zayi etmekten kaçınan kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nimetten bahsetti. Nimetan, iki nimetten bahsetti Efendimiz. Mağbunun, aldanılmış, yani insanların aldandığı iki nimetten. Fihima kesirun minen nas. İnsanların çoğusu bu iki nimetten aldanmıştır buyurdular. Yani insanların çoğusu bu iki nimet konusunda gaflete düşmüşler. Neymiş onlar? Es-sıhhatu vel ferâg. Birincisi sağlık, diğeri de zaman. İlla kazanalım edelim diyerek sağlığımızdan oluyoruz. Sonra kazandıktan sonra da sağlığımızı yerine getirmek için paraları harcıyoruz, kazandıklarımızı. Ne anladık bu işten? Dolayısıyla sağlığımızı zayi ettiğimiz zaman bu sigara içmeyle olur, bu içki içmeyle olabilir, vücudumuza dövme yapmayla olabilir, vücudumuza zarar verecek işler yapmakla olabilir, efendim sağlığımızı korumamayla alakalı olabilir. Velhasıl sağlığımızı zayi ettiğimiz zaman çok büyük bir kayıp içerisinde oluyoruz. Allah korusun. Dolayısıyla Efendimiz sağlık konusunda insanların böyle aldandığını, gaflete düştüğünü, bunu pek de ciddiye almadığını, ancak hasta olduğu zaman sağlığın kıymetini anladığını bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların aldandığı iki nimetten bahsederken sağlığı özellikle zikrediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sağlığımızı koruyan, sağlığımızı ibadetlerle, sevaplı, bereketli, güzel işlerle değerlendiren ve ahirette de sağlığımızın, vücudumuzun, işte bunu nerede zayi ettin, vücudunu nerelerde kullandın sorusuna Ya Rabbi ben senin yolunda kullandım, helallerle kullandım, haramlardan vücudumu uzak kıldım diye böyle sevinçli, mutlu, özgüvenli bir şekilde cevap vermeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
İki nimet. Ni'metan mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanlar bunda aldanmışlardır. Es-sıhhatu vel ferah. Birincisi sağlık, diğeri de zaman. Zaman da büyük bir nimet. Ancak gaflet içerisinde insanlar bunu zayi ediyor. İşte oturmuşlar insanlar, ya ne yapıyorsunuz falan diye sorduğumuz zaman şakayla karışık zaman öldürüyoruz diyorlar. Halbuki öldürdükleri zaman değil, öldürdükleri kendi gelecekleri, kendi ikballeri, kendi ahiretleri olmuş oluyor. Çünkü zamanı geriye döndürmek mümkün değil. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada insanların aldanmaması için, zamanın kıymetini bilmeleri için insanların ihmal ettiği, gaflette bulunduğu ve aldandıkları iki nimetten, sağlık ve zamandan bahsediyor ki biz uyanık olalım. Çünkü ahirette insanlar diyecek ki ya Rabbi, özellikle cehennem ehli olanlar, ne olur bizi dünyaya geri gönder. Yapmadığımız güzel işleri yapalım. O salih amelleri yapalım. Terk ettiğimiz ibadetleri yapalım. Dört dörtlük Müslüman olalım. Sadakatli mümin olalım ya Rabbi. Ne olur bizi dünyaya geri gönder. Zaman zayi edilmiş. Ömür değerlendirilmemiş. Fuzuli boş işlerle zaman tüketildiğinden dolayı ahirette böyle pişmanlık yaşanacak. Ama Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde de bu feryatlar yükselirken hiçbirisine de tamam size bir şans daha verelim, buyurun dünyaya denilmeyecek. Dolayısıyla şu anda dünyadayız, toprağın üzerindeyiz. Zamanın da ömrümüzün de elimizdeki imkanların da kıymetini bilmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sağlığımızın da zamanın ve ömrümüzün de kıymetini bilen kullarından eylesin. Şimdi gelirken, sohbete gelirken camimizin minarelerinden acı bir sala yükseldi. İşte bir kardeşimiz vefat etmiş. Dünyanın birçok yerinde zaten vefat eden insanlar var. Şu anda musalla taşında. Namazdan sonra cenaze namazını kılacağız. Rabbimiz hem bu merhum kardeşimize hem de diğer bütün Müslüman merhum ve merhumelere Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Şimdi her bir sala bizlere neyi hatırlatıyor? Bak birisi öldü, sen de öleceksin. Bak onun vakti geldi, eceli geldi, onun son nefesi de verildi. O şu anda ahiret yolculuğuna çıktı. Sen de gideceksin. Senin de ecelin gelecek. Sen de son nefesini vereceksin. Bir anlamda senin de salan okunacak. Ama o musalla taşına uzanmadan, o tabutun içine girmeden, senin salan da verilmeden sen Rabbin razı olduğu işleri yap diye bizlere bütün bu cenaze salaları çok önemli bir mesaj veriyor.
Şimdi bu zaman dilimi çok mühim. İşte 3 ayların gölgesi üzerimize düştü. Elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Şimdi vefat eden kardeşimiz demek nasip değilmiş yeni 3 aylara girmek. Ama önümüzdeki 3 aylara bizim girip girebileceğimizde bir garantisi var mı? Yok. Dolayısıyla hazır Rabbimiz bizlere ömrümüzü lütfetti, günümüzü, günlerimizi lütfetti. Bizim de selamımız okunmadan, biz de musalla taşına konmadan, o tabutun içerisine girmeden, o ak kefene bürünmeden biz de ne yapmamız lazım? Elimizden geldiği kadar Rabbimizin razı olduğu ibadetleri, salih amelleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, sünnetini yerine getirmemiz lazım. Yoksa öldükten sonra bunun geri dönüşü yok. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi zamanın kıymetini bilen, ömrün kıymetini bilen ve ahirete de ömrünü değerlendirmiş bir şekilde sevinçle ve mutlulukla ahirete göç eden kullarından eylesin. Üç aylar büyük bir hazine, büyük bir nimet, bereketin böyle bollaştığı, sevapların adeta depo halinde olduğu, kişinin Allah'ın razı olduğu amelleri yaptığı ve bunun karşılığında da sevapların böyle adeta bir kar topu gibi, böyle dağdan aşağı yuvarlanan böyle bir kar topu gibi sevapların katlandığı muhteşem bir manevi iklime giriyoruz elhamdülillah. Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı. Bunlar muhteşem aylar, muhteşem güzellikler. Affedilmenin, bağışlanmanın, arınmanın, temizlenmenin, sevap ve mükafatlara, ecirlere nail olmanın, Allah katında değer bulmanın muhteşem ayları. Dolayısıyla bu üç ayları fırsata çevirmemiz lazım ve üç aylarda büyük bir salih amel biriktirerek ahiret yolculuğuna çıkmamız lazım. Hatta öyle ki bu mübarek üç aylar içerisinde böyle insanın manevi hayatını aydınlatan kandillerimiz var. İşte Regaib gecesi, mübarek Recep ayının ilk cuma gecesi, rağbet edenlerin gecesi, Allah'a, peygambere, Kur'an'a, İslam'a, dine, hayırlı, bereketli, güzel işlere rağbet edenlerin gecesi. Sen Allah'a rağbet edersen Allah da sana muhabbet eder elhamdülillah. Sen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rağbet edersen o da sana şefaat eder, o da sana muhabbet eder. Sen Kur'an-ı Kerim'e rağbet edersen, Kur'an'a yönelirsen, Kur'an okursan, Kur'an'la amel edersen, Kur'an da ahirette sana şefaat eder. Elhamdülillah.
Şimdi Recep ayının 27. gecesinde de Miraç kandili var. O büyük mucize. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan, Kabe'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Böyle yatağı daha soğumadan oradan 7 kat semaya çıkıyor. 7 kat semada peygamberlerle görüşüyor. Orada bir kısım sırlara vakıf oluyor. Cennet cehennem sahnelerine bir kısım Rabbimizin lütuflarına mazhar oluyor. Şimdi bu nedir? Bu büyük bir mucize. Demek ki Miraç gecesinde de Müslümanın imanını takviye eden, adeta kuvvetlendiren kutsallara karşı bir bilinci, Mescid-i Aksa bilinci, bir de mucize bilincinin böyle gerçekleşmiş olduğu muhteşem kandil gecesi, Miraç gecesi de bizim maneviyatımızı aydınlatmış oluyor elhamdülillah. Sonra Şaban ayının 15. gecesinde ne var? Berat gecesi var. Berat etmek, yani cehennemden azad olmak demek. Cehennem ateşinden azad olmak demek. Allah'ın gazabından azad olmak demek. Yani o mübarek gecede Rabbimiz Celle Celaluhu Beni Kelp kabilesinin koyunlarının üzerindeki kıllardan daha fazla insanı bağışlıyor. Elhamdülillah. Yani bu ifadeler de Rabbimizin ne kadar böyle çok kişiyi affedeceğinin bir güzel ifadesi. Sonra Ramazan ayı geldiği zaman o mübarek ayda Kadir Gecesi var ki içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan hayırlı. Yani bir gece 83 seneye tekabül eden muhteşem yoğunlukta bir sevabın, mükafatın, ecrin yoğunlaştırılmış olduğu bir gece. Kur'an'ın doğum gecesi. İşte bu mübarek geceler, bu mübarek kandiller, bu mübarek aylar yeniden geldi. Her sene geldiği gibi ama nasibi olan bu üç aylara ulaşacak. Nasibi olanlar da bu üç aylara ulaştığı zaman da ondan nasipdar olmuş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mübarek üç aylara sıhhat afiyetle, sevdiklerimizle ulaşan ve üç aylardan da nasipdar olan kullarından eylesin. Tabi mübarek üç aylar bir nefis muhasebesi yapmamızı böyle sağlayan rahmet fırsatlarıyla doludur. Elhamdülillah. Rahmet fırsatları. Şimdi hayatın her alanında fırsat var. Sabah kalktığımız zaman yatağımızdan yeni bir güne ulaştık, yeni bir gün fırsatı. Efendim yeni bir haftaya başlama fırsatı, yeni bir geceye başlama fırsatı, yeni bir öğlene, yeni bir ikindiye, yeni bir akşama, yeni bir yatsıya, yeni bir uyumaya, uyanmaya başlama saatleri hepsi birer fırsattır elhamdülillah. Eve girme fırsatı, evden çıkma fırsatı, işe gitme, işten çıkma fırsatı, yemek yeme fırsatı, su içme, elhamdülillah deme fırsatı. Yani baktığımız zaman hayatımızın her yerinde, her deminde muhteşem fırsatlar var. Yeter ki Müslüman bir kedi gözüyle bu hadiselere değil de bir Müslüman gözüyle baktığı zaman yapmış olduğu bütün işler sevaba, ibadete dönüşmüş olacak elhamdülillah.
Şimdi biz sabah kalktık, diyelim kahvaltımızı yaptık. Niye yaptık? Yiyelim ki sağlığımız yerinde olsun, ibadetlerimizi rahat yapalım, işimize rahat gidelim, gelelim, sağlıklı olalım. Ne oldu şimdi? O yediğimiz, içtiklerimiz de helal yiyeceğiz zaten. Müslümanlar helal yer, haram yemezler. Dolayısıyla yemiş olduğumuz zeytini de, peyniri de, domatesi de, neyse artık ekmeği de hepsi de ne olur? O yemek yeme fiili bizim için bir ibadete dönüşmüş olur. Akşam yattığımız zaman da yine dua ederek, besmele çekerek yattığımız zaman uyuyalım ki sıhhatimiz efendim güçlü kuvvetli olsun, uykumuzu alalım, sağlıklı olalım, ibadetlerimizi, kulluğumuzu güzel yapalım diye. Zamanında da yattığımız zaman ne olur? Uykumuz bile Allah'ın izniyle ibadete dönüşmüş olur. Hele hele yatsı namazını cemaatle, sabah namazını da cemaatle kıldığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi yatsı namazını cemaatle kılan kimsenin gecenin yarısına kadar ibadet etmiş sevabı alır. Sabah namazını da cemaatle kıldığı zaman gecenin diğer yarısını ibadetle geçirmiş sevabı alır. Dolayısıyla bir Müslüman yatsı namazını ve sabah namazını cemaatle kıldığı zaman geceyi topyekün ibadetle geçirmiş sevabı alır. Bir de besmele ile yattığı zaman, dua ederek yattığı zaman o da ayrıyeten uykusu ibadete dönüşmüş olur. Elhamdülillah. Demek ki her şey fırsat. Yeter ki Müslüman gözüyle bakmamız lazım. İşte 3 aylarda başlı başına büyük bir fırsattır. Kulluk için güzel fırsatlardır. Ömrümüz bir fırsattır. Ömrümüzün fırsatını, bu saydığımız sayamadıklarımızın fırsatını engelleyen de gaflettir. Gaflete insan meyillidir, meyyaldir gaflete düşmeye. Ama ne yapacağız? Özellikle bu gafletten bizleri uyandıran ölümü çok tefekkür edeceğiz. Gafletten bizi uyandıran Kur'an-ı Kerim'i çok okuyacağız. Gafletten bizi uyandıran Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi daha çok tanıyacağız. Onun sünnetlerini, hadislerini, ahlakını onun yolundan gitmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu gaflete düşmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Her gün birer fırsat, her hafta birer fırsat, her hafta gelen cuma da bir fırsat elhamdülillah. Dolayısıyla cumayı da değerlendireceğiz ve 3 aylar her sene geliyor ve 3 aylar bıkmadan, usanmadan her sene selamun aleyküm, aleyküm selam geliyor. Şimdi bu güzel misafire hoş geldin 3 aylar dersek, onu güler yüzle karşılarsak, onun gelişine sevinirsek, mutlu olursak ve onu güzelce de bir ağırlarsak, ibadetlerle, hayırlı işlerle, KUR'AN okumalarla, tesbihatla, zikirle, fikirle, oruçla, dualarla, böyle güzelliklerle 3 ayları ağırlarsak Allah'ın izniyle o misafiri Ağırlanmanın, hani normal misafir ağırlamanın büyük sevapları var ya, bu misafir ağır misafir, onun sevabı daha büyük. Hani bizim güzel Türkçemizde misafir gelir, 10 kısmetle gelir, 9'unu bırakır, biriyle gider denir ya. Bu misafir başka misafir. 3 aylar geldiği zaman Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı, bu misafir 10 kısmet değil, adeta binlerce, on binlerce, yüz binlerce kısmetle gelir. Bir tanesini dahi almadan hepsini o eve, o haneye, onu misafir edenlere bırakır, öyle gider. Elhamdülillah. Recep ayında da büyük bir kazanç var. Şaban ayında da büyük bir kazanç var. Ramazan ayında da büyük bir kazanç var. Regaib gecesinde de büyük bir kazanç var. Miraç gecesinde de büyük bir kazanç var. Berat gecesinde de muhteşem bir kazanç var. Kadir gecesinde de muhteşem bir kazanç var. Bütün cuma gecelerinde de muhteşem bir kazanç var. Velhasıl ömrümüzün hepsinde değerlendirdiğimiz zaman büyük bir kazanç var ama 3 aylarda daha muhteşem kazanç var. Rabbimiz Celle Celaluhu 3 aylar misafirini gereği gibi ağırlayan ve salih amelleri bol bol kazanıp ahirete imanla, Kur'an'la, sevaplarla göç eden kullarından eylesin. Tabi 3 aylarda büyük fırsatlar var. Şimdi bunları biraz açalım. Nasıl fırsatlar? Mesela ibadetlere yönelmek için bir fırsat. İşte kişi 5 vakit namazını diyelim kılamıyor ya da kılmıyor ya da kılıyorsa tek tük kılıyor. İşte fırsat. Yani 3 aylar geldi, tamam bu benim için yeni bir sayfa olsun kulluğumun için. Hiç olmazsa 3 aylarda 5 vakit namaza başlayayım. Bu ibadetler için Allah'ın izniyle büyük bir fırsattır başlama için. Bir de devamlılık içinde 3 aylar büyük bir fırsattır. Yani kişi Recep ayında namazlarını ifa eder, Şaban ayında ifa eder, Ramazan ayında ifa eder. Ne olur böyle olunca işte bir ay, 2 ay, 3 ay, yani devamlı, devamlı, devamlı bir şeyleri yaptığımız zaman o oturmaya başlar. Hani bir alışkanlığı değiştireceğimiz zaman ya da bir alışkanlıktan vazgeçeceğimiz zaman ya da yeni alışkanlıklar elde edeceğimiz zaman devamlı, devamlı, devamlı böyle üzerine basa basa o işi yaptığımız zaman o alışkanlık haline gelir. Allah'ın izniyle 3 aylarda alıştığımız, alışacağımız o güzel ibadetleri senenin diğer aylarına da, diğer haftalarına da, diğer günlerine de yaymış oluruz elhamdülillah. Ve burada kazanmış olduğumuz bu güzel efendim ibadet devamlılık alışkanlığını, kötü alışkanlıklardan vazgeçme alışkanlığını Allah'ın izniyle ömrümüzün sonuna kadar da devam ettirme imkanı olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mübarek 3 ayları ibadetlere başlama, ibadetlerde devamlılığı sağlama, kötü alışkanlıklarımızdan vazgeçmek için bir fırsat olarak gören ve bunu bu şekilde değerlendiren kullarından eylesin.
Tabi kulluğumuzun farkına varmanın da bir farkındalık açısından da 3 aylar müthiş bir fırsattır. Böyle dini bir yaşayışımız olmayabilir. Yani her türlü insan var memlekette. Dolayısıyla dini bir yaşantısı olmasa bile hazır 3 aylar gelmişken, kandiller yanmışken, her tarafta 3 aylardan, Recep'ten, Şaban'dan, Ramazan'dan, mübarek gecelerden bahsedilirken onun manevi havası, manevi iklimi içerisinde kişi yeniden dine dönme, yeniden dine yönelme imkanı sağlamış. Elhamdülillah. Dolayısıyla fark edemediğimiz, unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz bir kısım ibadetlerin de farkına varacağımız muhteşem zaman dilimleridir 3 aylar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün ibadetlerin, emirlerin, Kur'an'ın, ayetlerin, surelerin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin, hadislerinin, Peygamber efendilerimizin, sahabenin, yani velhasıl dinimizin o güzel yolunun farkına varan ve bu uğurda çalışan kullarından eylesin. Farzlar için bir fırsattır 3 aylar. Nafileler için bir fırsattır. Ve baktığımız zaman KUR'AN okumak için bir fırsattır. Yani kişinin ahirette en büyük pişmanlığı namaz kılmamak, KUR'AN bilmemek, Peygamberimizi örnek almamak olacak ki biz bu pişmanlığı yaşamamamız için işte bu güzel 3 aylar her sene geldiği gibi bu senede gölgesi üzerimize düştü. Bunu fırsata çevirmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi 3 ayları farzlarımızı devam etme, nafileleri devam etme, KUR'AN-ı Kerim'i okuma, Allah'ı zikretme, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine sımsıkı sarılma ve haramlardan uzak durma konusunda fırsata çeviren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi mübarek 3 aylara sevdiklerimizle, sıhhat afiyetle, sağlıklı bir şekilde ulaşan ve mübarek 3 ayları da razı olduğu bir şekilde değerlendiren, değerlendirme gayretinde olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi salih amelleri biriktiren, ahirete de Kur'an'la, ahirete de imanla, ahirete de Müslümanca göç eden ve ahirette de mümince muamele gören kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, hasreten vatanımızın ve milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.